Heyecanla beklenen maç başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Kafa vuruşuyla gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kontrollü oyun. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maç 2-2. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Önce rakibini durdurup sonra golü. Gol, gol, gol. Çekişme had safhada. İyi vurursa gol olur. Allah'ım gol. Havadan vurdu. Top kötü yere gitti. Top direğe çarptı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Kafasıyla vurdu. Maçı kafayla attı. Gol! Gol! Buzlama basıldı. Kafasıyla topu kale. Mükemmel bir kafa golü. Büyük kafa kullandı. Maçın kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Ayağının içiyle vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir. Bu kez kafayla gol geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Şansını kafayla denedi. Bunu da kurtardı. Bir kafa ve gol! Üstten gol peşinde. İşte bu kadar. Güzel bir kafa vuruşu. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Alttan gol amaçlıyor. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Gol, gol, gol! Yukarıdan gol peşinde. Düdükle birlikte maç bitiyor. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. İlk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Kafa vuruşu geldi. Ağları deldi. Alta doğru vurdu. İyi kurtardı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Havadan vurdu.
Havadan vurdu. Gol, gol, top filelerde. Fark açıldı ama hala şansı var. Yukarıdan gol peşinde. Gol, gol, gol. Maç bol gollü başladı. Ceza sahasına doğru ağları deldi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Top direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı. Mükemmel bir kafa golü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kafasıyla vurdu. 45 saniyeyi geride bıraktık. Fark gittikçe açılıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kendi kalesini yokluyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Top direği yaladı. Vurdu ve gol! Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Alttan akıl dolu bir vuruş. Top direğe çarptı. Bir kafa ve gol! Maç bitmek üzere. Süper kurtarış. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Golü üstten arıyor. Maç sona erdi. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Kafa Topu 2'de zorlu mücadele. İlk gol çok hızlı geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Top dağlara taşlara gitti. Güzel bir kafa vuruşu. Şanssız direkten sekiyor. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maç şimdi 1-1. Üstten gol peşinde. Skor 2-1. Büyük kafa kullandı ve olduğu yerde buz. Maç 3-1. Ayağının içiyle vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına doğru top ağlarla buluştu. Maç buzlama süper gücü geldi. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Üstten gol peşinde. Çivi gibi çaktı. Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Şansını kafayla denedi. Topu direğin ağları deldi. Beraberlik golü her an gelebilir. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Bu kez kafayla gol geldi. Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. Alta doğru vurdu. Allah'ım gol! Ayağının içiyle vurdu. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Bunu da kurtardı. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Maç çok heyecanlı gidiyor. Topu havada tuttu. Sürekli 90'ı görüyor. Gol, gol, gol! Güçlü rakibine boyun eğdi ve maçtan kaçtı. Heyecanla beklenen maç başlıyor. Ve karşılaşma başladı. İki oyuncu da maça dikkatli başladı. Havadan vurdu. O kadar kolay değil dedi. Rakibinin altından gol, gol, gol. Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Buz kale süper gücü kullanıldı. Kafa vuruşu geldi. Golü engelledi. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Direğe çarptı. Allah'ım gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç şimdi 2-1. Yerden bir şut. Kafasıyla vurdu. Havadan vuruş. Fileleri havalandırdı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta şimdi son... Gol! Yerden gol peşinde. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Top direkten döndü. Çok agresif saldırıyor. Ağları deldi. Yerden yuvarladı. Maçın son... Bu gole şapka çıkar. Rakibinin altından gol peşinde. Gol, gol, gol.